Arkadaşlar selamlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Mario Maker 2'de multiplayer yardıracağız hep beraber. Kick'te yakında yayına başlama planım var. O yüzden beni Kick'te takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı da lütfen unutmayınız. Let's go. Bakalım Switch 2'de bu arada Mario Maker nasıl oynanıyor? Astrid. Şunu bir yenelim mi o zaman? Astrid'i bir yenelim, Astrid'i. Frozen Munchies. Amerikalı bir adamın bölümünü oynayacağız. Bilmeyenler için online multiplayer oyunları hiçbir zaman böyle bildiğiniz bölümler denk gelmiyor. Çok nadir yani. Yani şu an bu bölümü ikimiz de bilmiyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz. Bayrağı ilk kapan kazanır. 4 kişiye kadar oynanıyor. Tabii ki Behçehmet domine ediyor. Behçehmet yardırıyor lütfen. Artık bayrağı kapmalıyım bence. Uy. Yes! Bu arada şunu görmedim ha. Easy. Easy. Nice work. Hadi hadi. Oba, full lobby geldi. Switch 2 ile beraber biraz daha böyle şey olmaya başladı. Gördüğüm kadarıyla Mario Maker 2'de oyuncular çoğalmaya başladı. Let's go. Tekli. Bazı insanlar da o kadar profesyonel ki gördüğünüz üzere böyle 4 tane ayrı pipe'lı şekilde yapıyorlar. Herkesin kendi bölümü olacak yarışmada. Hadi bakalım. Ben neydim? Ben Toad'dum. Mavi olan benim. Let's go, let's go, let's go, let's go. Easy, easy, easy. Hadi be. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Yapma. Elendim galiba ya. Olsun, oynan. En şey bayrağı en azından tuttuğumuz için az puanımız gidiyor maalesef. Ama güzeldi bölüm bence ya. Kafa kafaya herkes de bayrağı tuttu. Güzeldi, fena değildi. Ben yansaydım keşke ya. Bu. Sonunda da bölümü beğenip beğenmediğinize dair şeyler soruyorlar. Ben de bu attım çünkü yenildim, uyuz oldum.
Bizim Astrid yine geldi. Okey, Luigi's. Bu da okuyamadım bölümün adını. Meksika'dan galiba biri. Yürü git lan. Ben Luigi'yim. Yürü git lan. Hadi. Adamın emeğini çaldım. <laughs> Dur ben bu neydir onun adı? Toad'u çöpe atacağım şimdi, dur. Onu atacaktım diye öldüm, lanet olsun. Hadi lan. Eyvah eyvah. Yak. Auto scroll olduğu için kesin kaybettik bu oyunu. Zannetmiyorum ki yenelim. Anca ölmeleri lazım ya da boss fight olması lazım. Aga ya, şu uyuz oluyorum şu auto scroll bölümlerine ya. Gidemiyorsun ya, koşamıyorsun. Yavaş yavaş ilerliyor. Hadi lan, hadi lan, ölün lan, ölün lan, hadi lan, hadi lan, hadi. Ölürlermiş ikisi de. Öl, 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 öl. Bak şurada alıp atacaktım Toad'u ölsün diye. Bu gemi bölümleri beni çok geriyor ya, müzikleri. Çok uzak olmamaları lazım mantıken. Abi Mario böyle biraz yılansı olsa atacak onu, ölecek falan filan. Bu kardeş. Matteo. Üzdü. Üzdü. Başka bir şey, başka bir lafım yok. Üzdü. Çok üzdü. Legate porque están pratatat Meksikalı yarim diye. Continue playing. Aa, yine aynı takım. Biz Luigi'yiz yine. Hadi bakayım. Lag'ın olmaması çok iyi bu arada ya. Multiplayer versus bir de 50 altını kapan ilk kişi kazanır. Hadi bakayım. Ben Luigi'yim, yeşildeyim. Unutmayalım. Bak güzel yapmışlar. Şu yukarıdaki ekosistemi de güzel yapmışlar. Herkes aynı anda gidecek. Hadi bakayım. Luigi'yim ben.
Fena değiliz. Güzel. Fena değil. Yapma. Lan lan lan, Luigi çok iyi gidiyor. Güzel. Mario biraz geriyor beni ya. Ha, bir tur daha aynı yeri bir tur daha atacağız. Oha, Mario geçmiş ki. Mario yardırdı galiba ya. Güzeliz, iyiyiz. Güzeliz. Biraz karmaşık ama kafamı karıştırdı bölüm. Güzel, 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 iyiyiz. Aga be, completed. Mario yardırıyor bu arada. Hey, aa, Toad kazandı. Toad pardon. Army yine yardırdı bu arada. Army try hard bu arada. Unlucky, yapacak bir şey yok. MPVs. Saat şu an İngiltere saatiyle akşam 7. Hani iş çıkışı falan filan. Ha, yine üçlüyüz. Hadi bakayım. Adam 3 win aldı üst üste be. Şunun artık win streak'ini bir yok edelim. Speedrun. Şunu bir tokatlayalım artık bence. Ben düz koşacağım ya. Dümdüz koşacağım ben. Ve inşallah bayraktır. Ohohoho! Win streak'in yalan mı oldu seni aç köpek? <laughs> Bazen power up'ı almaya gerek yoktur bro. Ya ilahi adalet. I like it. I like it. Böyle bölümler ver bana. Adam çıldırıyor şu an. Adam var ya, pro kontrolünü kırdı kırdı. Diyor ki what the fuck bro diyor. Bu nasıl bir düşünce tarzı diyor. Adam nasıl riske attı ve win aldı diyor.
Herkes mantara koştu Ersan. Behçehmet farkı artı 31. Hadi bakayım Armicim hadi. Yine aynı kişiler. Let's go. Earthquake Panic. Deprem paniği 1-3 diye bir bölüm yapmış birisi. Oh! Neyse alayım bunu. Çıkacak mı? Ha. Burada ölürüm ki ben. Ne? Lanet olsun böyle oyuna. Adam stres yapacak. Ben öldüm zannedecek. Güzel. Neyse. Yapma ya. Burada bu ne abi? Ah şuraya çıkabilseydim. Heh. Burada bir şey vardır belki dedim de Allah'ım ya Rabbim. Şaka mı bu? Buradan şöyle çıkacağız galiba. Çok kötü, çok kötü. Adam nerede? Allah'ım ya Rabbim ya. Adam öldü mü? Ciddi misin? Neyle uçuluyordu bunda ya? Problem yok.
Ben burada biraz bekleyeceğim. Chill takılmam lazım. Agresif oynamayalım. 1, 2, 3. Yapma ya. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Burada bir tur koşarız. Bir tur koşulur burada. Bir tur koşulur burada. Tamam. İyisin. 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 Hayır. Hayır. Lan. Evet. Oh no bro. Oh no. Nice work. Easy. Bam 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 ba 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 bam. 3 kişi buldu. Oha, S rankından adam geldi. S rank. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsunuz siz? Aa, Müslim yapmış. Ana, Türk yaptı galiba bu bölümü. 10 tane, 100 tane Goomba öldüreceğiz. 100. öldüren kişi bayrağı kapmaya hak kazanacak. Eyvah, eyvah. Aa, ben kaptım. <laughs> Gördünüz mü olayı? Bak işte big brain move. Koşarken fire flower atıyorum ki ileride belki şans eseri öldürürüm. Bunlar hep big brain. 150 IQ. I like it bro. Müslim. Adamsın. Adamsın kardeşim. Bak bana böyle bölümlerle gelin. Oba. Ya geçen yine A rank tokatlıyor. S rank olmuşsun ama kardeş. Mr. Bara. Bence güzel bir Mario session'ı oldu. Umarım eğlendiniz siz de arkadaşlar. Kick'e uğramayı unutmayın. Dediğim gibi yayınlar yapmaya başlayacağım. Oradan beni takip ederseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yorum ve like'ları lütfen esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki video.